Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uşak Sivaslı ilçesindeyiz. Burası Hacım Köyü. Buraya Hacım Sultan Türbesi'ne gezmeye geldik. İlk durağımız Hacım Köyü Aslan Çeşme.
Hacım Köyü'nün Aslanlı Çeşmesi'ne bakalım mı Asya'cığım?
Bakalım. Acaba önceden bunu nasıl yapmışlar?
Evet, aslan yapmışlar değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel.
Açılıyor mu?
Açılıyordur. Bir bakalım.
Bakalım. Açılıyor.
Evet.
Burada uzun bir koltuk var. Ve minderler var.
Burada da Hacım Sultan'ın müridi Sarı Seyit'in türbesi varmış Asya'cığım. Bakalım mı?
Bakalım.
Burası da Hacım Sultan'ın asasını vurunca su çıktığı söylenen yer. Bak burayı da Asya'cığım çevirmişler.
Bu neymiş anne?
Hacım Sultan'ın büyükbaş hayvanların çobanlığını yaptığı söyleniyor. Burası da Hacım Sultan'ın boğasının ayak izinin olduğu yermiş. Asya'cığım gel bir bakalım. Bak şurada bir tane taş var. Ayak izine benziyor mu?
Benziyor.
Burası da Çilehane'ymiş ve Hacım Sultan'ın müritleri bulunuyormuş anneciğim. Derviş Burhan.
Müritler ne demek?
Yani öğrencileri. Bakalım içeride neler var. Ay, kocaman bir ağaç var Asya'cığım. Gördün mü ağacı?
Evet. Hacım Sultan'ın türbesine geldik.
Hacım Sultan, Hacı Bektaş Veli'nin öğrencisi ve Hacı Bektaş Veli onu buraya İslamiyet'i yayması amacıyla gönderiyor. Burası o zamanlar Rum diyarı tabii. Hacım Sultan'ın türbesi de Selçuklular döneminde 2. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılıyor.
Hacım Sultan'ın gerçek adı Recep olarak biliniyor. Hatta köylülerin söylediğine göre insanlar buraya çocuğu olsun diye dua etmeye geliyorlarmış. Ve kızları olursa Sultan, erkek çocukları olursa da Recep ismini veriyorlarmış.